Hayır, benim yanımdaydı.
Hayır tamam ben. Evet ben gördüğüme göre yapalım artık. Benim gördüğüme göre yapalım. Ee, Sevde'ye bir puan verdik. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz yarışmamıza. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Peluş oyuncağı kaldırdım. Peluş oyuncağı sırada bir daha tekrar çeviriyorum. Hazır mısınız? Herkes hazır mı? Bir göreyim. Ekranda bir göreyim herkesi. Ekranda göreyim. Osman oyuncak bitti. Osman oyuncağı kaldır. Oyuncağı kaldır. Hüseyin nereye gittik? Çeviriyorum. Olamaz. Evet hazır mı herkes?
Öğretmenim ekran dondu.
Şu an nasıl?
Öğretmenim.
Şu an nasıl?
Siz dondunuz.
Tamam bekliyorum bir dakika. Ekran kendine gelsin.
Gelir o gelir sen.
Evet tamam mı? Geldi mi?
Öğretmen gelir.
Ekran geldi mi?
Devam ediyor.
Geldi.
Ekran geldi mi?
Oraya burada bana. Mavi diyor, mavi diyor.
Evet tamam. Ekran ekran geldi.
Öğretmenim sen getirdin.
Bir, bir dakika, bir dakika çocuklar. Bir dakika. Ee, bir dakika. Mavi boya kalemi değil ki sıradaki. Neden onun kalemi getirdiniz? Benim ekranda bir sorun, internette bir sorun oldu. İnternette bir sorun oldu.
Öyle yazıyordu.
Bu oyun böyle olmayacak çocuklar. Şöyle yapalım. Durun bir. Bir dakika. Ben herkesin sesini kapatıyorum. Tamam mı? Herkesin sesini kapatıyorum. Öncelikle herkesin sesini kapatabilir miyiz?
Belki sen götürdün orada ne olduğunu bilirsin.
Evet, herkesin şu anda sesini kapattım.
Ana bir
Ben ekranlarda herkesi görmek istiyorum. Herkes bir arkasına yaslansın. Herkes arkasına yaslansın. Bir göreyim herkesi. Herkes arkasına yaslansın. Sevgili Osman, oynamak istiyor musun? Şu anda peluş oyuncak yok. Evet, herkes arkasına yaslandı. Hazır mı oyun için? Çakan nerede? Çakan burada. Tamam, herkes şu anda burada. Osman, ekranı kapatayım mı? Oyundan çıkmak istiyor musun? O zaman lütfen oyuna konsantre olalım Osman. Şu an ses açmayalım. Ben ekranda gelen kişiye göre karar vereceğim. Hemen oyunu tekrar açıyorum. Oyunu tekrar açıyorum. O mavi boya kalemi çıkmıştı ya. Mavi boya kalemini iptal ediyoruz. Yani o yok. Onu ben hiç söylemedim. O çıkmadıydı çünkü. Şimdi tekrar çeviriyorum. Çeviriyorum. Hazır. Başladı. İlk getiren, gösteren.
Evet, kaşık. Evet. Evet, görüyorum, gördüm, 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 gördüm. Evet, güzel. Evet.
Benim ilk önce ben de giydim.
Ya bu açmayın, sesi açmayın, sesi açmayın. Ben görüyorum, ekranda gördüğüme göre hareket ediyorum. Şu anda sadece Neriman Nur ve Hüseyin getirmedi. Evet, Neriman Nur gördü mü? Ama bir dakika. Kaşığı getiren kim? Çocuklar getiriyor değil mi? Başkası getirmiyor. Oyunu çocuklarla oynuyoruz. Oyunu çocuklar getiriyor. Evet, herkes getirdi. Neriman Nur'unkini görmedim sadece. Neriman Nur'unkinin kaşığını görmedim. Evet, güzel. Şimdi o zaman kararı veriyorum. Benim gördüğüme göre Osman'la Gülten Su çok yakın getirdiler birbirlerine. Hemen yanındaydı herhalde ama kaşık olduğu için ee, Gülten Su'yu gördüm öncelikle ilk getiren olarak. Gülten Su'ya veriyoruz puanı. Osman, Gülten Su'ya ver. Evet, Neriman Nur da getirdi. Kezban da getirdi. Bir puan Gülten Su'nun. Devam ediyorum. Devam ediyorum sonrakini. Bunu kaldırdım. Cennet Naz iki puanlar. Gülten Su bir. Bir de Sevde'nin bir puanı var. Devam ediyoruz. Yenisi geliyor. Bakalım ne çıkıyor. Hemen sessiz bir şekilde siz getiriyorsunuz. Başkası getirmesin. Evet. Havlu. Havlu getiriyoruz. Görüyorum, ekrana bakıyorum. Evet, bu ne hız ya. Süper ya. Süper hızlılar. Gördüm ben. İlk getireni gördüm. Ben diğerlerinin getirmesini bekliyorum. Evet, bayağı hızlılar ya. Maşallah. Oo, bu ne hız. Evet, Osman nerede kaldın ya Osman? Hadi Kezban, hadi Kezban. Kezban hadi. Havlu yok mu Kezban? Bulamadım Kezban havluyu. Evet, tamam, güzel. Herkes getirdi. Ama puanı kazanan kim? İlk getiren kim biliyor musunuz? Elif. İlk getiren Elif oldu. Elif'e verdik puanı. Ama Elif, e, herkes kendisi getirsin değil mi? Herkes kendisi getiriyor çıkan eşyaları.
Evet, ben kendim getirdim.
Tamam, o zaman güzel. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bunu kaldırdım. Sıradaki eşyamız. Sıra, sıradaki göreve hazır mısınız? Herkes hazır mı? Arkasını yaslansın şöyle göreyim. Herkes sıradaki görev için hazır mı? Evet, sıradaki görev geliyor. Başladı. Bakalım sıradaki görevimiz ne? Evet. Çıktı.
Evet, tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdını kim getiriyor ilk önce? Tabi okumanız lazım. Benden önce okumanız lazım bunu. Oo, Muhammed Baki, Sevde, Kend...
Öğretmenim benim bizim tuvalet kağıdımız yoktu.
Olamaz. Yoksa o zaman tamam, yapacak bir şey yok.
Bizim de yoktu öğretmenim.
Sıkıntı yok. Olmayanlar sorun yapmasın.
Yoktu.
Tamam.
Yok öğretmenim.
E, tamam, sorun yok. Üç kişinin yokmuş. Getirenler şu anda herkes getirdi. Tebrik ederim. Görevi başarıyla tamamladınız. Ama puanı kazanan kim biliyor musunuz? Nisa. Sanki hemen yanındaydı ya. Hemen getirdi, gösterdi. Cennet Nasıl'ınki de bayağı yakındı. Çok yakındı. Evet.
Tuvalet kağıdımız bugün yoktu.
Sorun değil ya. Yani olmadıysa zaten getiremezsiniz. Yapacak bir şey yok. Kaldırdım.
Ben de hemen getirmiştim.
Puanı puanı Nisa'ya verdim. Puanı Nisa'ya, yani ben gördüğüm kadarıyla hareket ediyorum. Artık kusura bakmayın, bazen hata olabilir. Devam ediyoruz. Sıradaki. Başladı. Evet, hadi bakalım. Çıktı. Okuyan getirir. Suluk. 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 Evet. Herkes, evet, evet. Kezban. Hadi Kezban. Hadi Çakan. Evet, bravo. Neriman Nur da getirdi. Tebrikler. Çakan süpersin. Bir tek Kezban kaldı. Osman kaldı. Osman da Kezban getirmeyecek mi yoksa? Acaba bizim suluk neredeydi? Bravo ya, işte buldu Kezban. Suluğunu buldu. Bir tek Osman kaldı getirmeye. Osman. Oyundan çıktı mı yoksa Osman? Nerede bu Osman ya? Olamaz. Oyun son oyundan çıkmış galiba. Evet, işte getirdi. Osman da görevini başarıyla tamamlamanın mutluluğu içerisinde tamamladı. Güzel, tebrik ederim Osman. Çocuklar, herkes görevini tamamladı. Güzel. Ama ilk tamamlayan kimdi biliyor musunuz? Galiba gene Nisa'ydı. Hemen sanki yanındaydı. Yanından hemen alıverdi. Yanında mı duruyordu Nisa? Yanında mı duruyordu? Ey Allah'ım ya, yanında duruyormuş sanki.
Yanımda duruyor.
Gülten Su, Cennet Naz da çok yakındı ona ama
Öğretmenim ben de tutmuştum masayı.
tamam, güzel. Nisa aldı bir puan daha. Devam ediyoruz. Ortadan kaldırdık. Sıradaki görev, hazır mısınız?
İki puan aldı.
Sıradaki görev, kapatalım. Kapatalım sesi. Sıradaki görev geliyor. Evet, hadi bakalım. Kolonya.
<laughs> Aman Allah'ım, bu ne? Kocaman bir kolonya. Oo, güzel güzel, bazıları limon kolonyası getirdi. Ba- parfüm getiren yok değil mi? Pa- kolonya demiş. Oo, küçük. Ee, Elif'in getirdiği şey parfüm kolonyasından değil mi? Ee, korona savar kolonyalardan. Güzel. Evet. O sürdü bile bizim Ramazan. Görev tamam. Herkesin görevi tamam. Bir tek Hüseyin'den bekliyoruz. Hüseyin. Hüseyin'in görevi tamam değil gibi geldi bana. Hüseyin. Nerede görev? Hüseyin hadi bakalım, bekliyoruz. Hüseyin'in görev tamam. Hüseyin.
Getirdi geri götür hocam bir de.
Ha, geri getirmiş miyim? Tamam, ben fark etmedim onu. Güzel. O zaman ilk getiren kim biliyor musunuz? Herkesin görevi tamam. Tebrik ederim. Çok güzel. Ee, yine görev başarıyla tamamlandı. Ama ilk görevi tamamlayan Osman. Hem de kocaman bir kolonya getirdi ya. Kocaman bir şişe. Şişe değil, bidondu galiba o. Tebrikler Osman.
Evet. Hayır, kocaman tek kolonya aldı.
Kolonya bidonu değil mi? Doğru, güzel. Evet, puan Osman'a gitti. Devam ediyoruz. Kaldırdım bunu da. Hazır mısınız? Başladım. Mavi boya kalemi. Aman Allah'ım, bunu biraz bunu biraz zorlanacağım gibi ya. Bunu ben biraz tam göremedim gibi ama ya. Herkesin yanında mıydı sanki ne? Biraz sanki göremedim gibi ama. Evet, Muhammed Baki ile getirdi. Hüseyin, Hüseyin. Evet ya.
Benimki yanımdaydı.
Süpersiniz, süpersiniz.
Kalem bir üstündeydi.
Tebrik ederim. Herkes çok hızlı bir şekilde bitirdi. O zaman bugün şimdi görevi biraz yanlış görmüş olabilirim ama gördüğüm kadarıyla puanı Ramazan'a veriyorum. Ramazan bir puan aldı. Tebrikler Ramazan. Diğer arkadaşlarımız da görevi tamamladı. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bunu ben kapatıyorum. Bunu kaldırdım. Tamam mı? Bir tane daha yaptıktan sonra ekrandan kaldıracağım bunu. Ondan sonra ben söyleyeceğim sadece. Hazır mıyız? Başladık. Bir kere daha döndürüyorum. Ondan sonra kaldıracağım. Çünkü görmeden benim söylemem lazım. <laughs> Oo, T V kumandası. Evet, daha çıkmadan arkadaşlarımız hepsi getirdiler. Herkesin elinde bir T V kumandası. Evet. Bu sefer ilk getiren galiba galiba Gülten Su oldu. Gülten Su, tebrik ederiz. Diğer arkadaşlar görevi tamamladılar. Gülten Su tebrikler. Bunu da kaldırıyorum. Şimdi artık biraz daha gizli olsun oyun, tamam mı? Biraz daha gizli oluyor oyunumuz. Yani ben...
Öğretmenim ben de
Öyle mi? Ya ben göremiyorum ya çocuklar.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla söyledim artık size.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla söyledim.
Sıcak oldu.
Ne dedin Osman, anlamadım.
Osman.
Bir dakika, hemen şöyle yapalım. Sıradaki görev için hazır mı herkes? Bir dakika, ben şimdi artık ekrandan kaldırdım onu. Ekrandan kaldırdım. iki, dört, beş tane görevimiz kaldı. Bu beş görevi de tamamladık, bu oyunumuz biter. Evet. Şöyle bakıyorum sıradaki görev için. Hazır mısınız? Döndürüyorum. Döndürdüm. Söylüyorum, ben söyleyeceğim. Siz getireceksiniz. Tuzluk. Tuzluk. Başladı tuzluk getirme süresi.
Benim tuzluğumuz yok.
Öğretmenim.
Tuzluğumuz yok diyenler var. Evet. Tuzluk getirenler.
Öğretmenim ekran görünmüyor.
Ee, ekran görünmüyor. Biliyorum, ben ekranı kapattım. Ekranı görün, sadece beni görüyorsunuz.
Ne?
Ben söyleyeceğim sadece. beş tane görevimiz kaldı.
Ne?
Evet, tuzluğu getirenler tamamladı. Herkes bakıyorum. Bir tek Ramazan kaldı.
Şeker şekerlik getirdi.
Ramazan kaldı. Evet, Ramazan da bitirdi. Güzel.
<laughs>
Bu sefer puan kime gidiyor biliyor musunuz? Benim gördüğüm kadarıyla. Gördüğüm kadarıyla tuzluk Osman'a gitti. İlk getiren Osman'dı gibi geldi bana. Osman'ı gördüm ben. Evet, devam ediyoruz. Sıradaki görev. Hazır mısınız? Morali bozmak yok. Devam. Maksadımız oyun oynamak. Hadi bakalım. Çevirdim.
Öğretmenim görünmüyor.
Söylüyorum. Biliyorum ben biliyorum ben çevir ben söylüyorum. Çorap. Oo İrem ya İrem. Ayağındaki çorabımı mı getirdin yoksa? Ça İrem. <laughs> Ya bak, bazı arkadaşlarımız akıllılık yaptı. Hemencik ayağındaki çorapları gösterdiler. Güzel. Hüseyin, senin çorap nerede? Çorap. Bravo, güzel. Bu sefer güzel. Görev yine tamam herkesin. Hüseyin. Görev bu sefer tamam. İlk puanı kim aldı bu sefer biliyor musunuz? Benim gördüğüm kadarıyla. Ayağındaki çorap mıydı Muhammed Baki senin? Ayağındaki çorap mıydı? Evet, puanı Muhammed Muhammed Baki aldı.
Hayır öğretmenim.
Muhammed Baki aldı ilk görev.
Öğretmenim benim ayağımdaki çoraptı.
Bravo.
Dilan'ınki de ayağımdaki çoraptı.
İyi fikir, iyi fikir. Evet, onu da kaldırdım. Muhammed Baki aldı puanı. Son üç görev. Son üç görev. Hazır mısınız? Çevirdim. Son üç görev çeviriyorum. Söylüyorum. Tabak.
Olamaz ya, tabak herkes getirdi mi? Bakıyorum, bakıyorum. Evet. Sanki mutfak hemen yanınızda mı? Çocuklar ne bu hız? Çok hızlı getiriyorsunuz. Süper tabak. Evet evet güzel. Güzel. Tebrikler. Tamam. Evet, görev tamam herkes tarafından. Ama yine ben ilk gördüğümü söyleyeyim mi? İlk gördüğüm, ilk tabağı getiren Osman. Osman bu ne hız? Ama bir dakika dur bir dakika. Şimdi şöyle bir sorun var Osman'da. Şöyle bir şey ben gördüm gibi. Osman hiç yerinden kalkmıyor. Nasıl getirebiliyor bunu? Osman kalkmadan nasıl tabağı getirebiliyor? Hmm, o şekilde kalkıyorsun. Anladım Osman. Tamam, bu sefer de kabul edelim ama bir dahakinde bakalım böyle bir şey olursa saymam. Devam ediyorum. Son iki görev. Çevirdim.
Yapma.
Son görevi söylüyorum.
Yapma.
Top. Ya da yuvarlak bir şey. Evet güzel. Top. Osman yine duruyor. Osman duruyor. Başkası mı getiriyor yoksa topu? Yuvarlak bir şey. Öyle olmaz ki. Ablam mı yardım ediyor yoksa sana Osman? Bunu saymayız Osman.
Hayır öğretmenim. Biz top yerine çorap getirdik.
Hayır çorap değil yani sen orada sen orada duruyorsun, başkası getiriyor. Ablan getiriyor galiba. Saymayız. Ve top ve o Kezban bayağı yuvarlak bir şey getirmiş. Güzel. Çakan senin topun var mı?
Yok.
Evet. Çakan'ınkini göremedik topu. Evet gösterdi Çakan da. Tamam. İlk getiren gördüğüm kadarıyla iki kişi aldı arkadaşlar. Ben aynı anda getirdiler diye gördüm. Birisi İrem, birisi de Elif. Evet ikisine de puan veriyoruz. Elif ve İrem'e birer puan verdik. Son son e, şeyimiz, son eşyamız. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Söylüyorum. Kezban. Şöyle görüyorum. Son eşyamızı buradan seçmeyeyim. Ben ben kendim kafamdan söyleyeyim. Söylüyorum. Hazır mısınız? İğne. İğne. Evet güzel. Burada çok hızlısınız. Tebrikler. Gayet hızlı. Evet İrem güzel geldi. Neriman Nur. Bravo Neriman Nur. Güzel Neriman Nur. Aferin. Çakan da getirdi. Gülten Su da getirdi. Evet. İğnenin yerini bilmiyorsunuzdur. Annenize sormanız lazım veya büyüklerinize sormanız lazım. Güzel.
Öğretmenim getiren bendi.
Evet güzel. Güzel. İlk getiren bu sefer benim gördüğüm kadarıyla Kezban. Kezban puan aldı. Tebrikler Kezban. Evet. Oyunumuz böylece bitti.
Öğretmenim ben yine getirirken elime soktum.
Allah aman dikkat ya. Allah korusun. Evet, iğne biraz oyundan tehlikeli. İğne. Evet doğru. Hemen yerine koyalım iğneleri. Evet, oyunumuz böyleydi. Bul getir oyunumuz böyleydi. Ee, bazı arkadaşlarımız bayağı bir puan aldılar.
Öğretmenim kafanızdan bulsanız bir daha daha.
Bir de yaptık oynayalım.
Lütfen bir tane daha kafanızdan bulsanız.
Bir de yaptık kalktı. Çok eğlendik, çok eğlendik öğretmen.
Tamam. Buna benzer bir oyun tekrar bir daha oynarız, olur mu? Daha sonra oynarız. Bugünlük yeter bu kadar oynadığınız.
Hayır yaptık kalktı oynayalım.
Efendim?
Bir tane daha bu kafanızdan bulsanız. Lütfen. Yastık kalktı.
Hmm, hayır hayır hayır. Onu oynamayalım.
Yastık kalktı.
Yattı kalktı mı?
Yastık kalktı.
Yattı kalktı oynamayalım. O zaman buna benzer bir oyun daha var ama bir beş dakika on dakika daha oynayabiliriz. Bir spor yapma oyunu oynayalım. Spor oyunu oynayalım, olur mu? Hareketler, yeni hareketler çıksın karşımıza. Bakalım bu hareketleri kimler yapabilecek?
Böyle
Hazır mısınız? Bunu oynayalım mı? Spor yapalım oyunu. Oyunumuzun adı Spor yapalım oyunu. Spor yapalım oyunu. Evet, şimdi ben yine çarkıfeleği çevireceğim.
Ayağımızı böyle mi kaldıracağız?
Çıkan çıkan hareketi beraber yapmaya çalışacağız. Çıkan hareketi e, yapmaya çalışacaksınız. Ben de göreceğim, buradan bakacağım kimlerin doğru yaptığını. Evet, başlatıyorum. Döndürüyorum. Hazır mısınız?
Kırılmıyor. Elli olacak bu.
Evet, başladık.
Dur.
İlk hareketimiz. O bazı hareketler zor burada. Yapamayacağımız hareketler var. Evet, ilk hareketimiz kanguru yürüyüşü. Hadi bakalım göreyim kanguru yürüyüşünüzü. Kanguru yürüyüşünü göreyim bakayım nasıl zıplıyorsunuz, nasıl yürüyorsunuz. Evet. Süper. Elif Sevde güzel. Cennet Naz güzel. Evet güzel İrem.
Biraz.
İrem iki güzel. Gülten Su güzel. Neriman Nur hadi bakalım.
Yap yap.
Kanguru zıplıyor ya böyle zıplar gibi. Öne doğru uzun bir uzun bir atış, atlayış yapıyor. Yürüyüş yapıyor. Evet gayet güzel. Gülten Su güzel. Evet Elif'inkini beğendim. Çakan gayet güzel. Ön, yana doğru yapın. Şu ekranı biraz geniş, kendiniz geriye doğru gidin. Arkadan yaparsanız daha net görüyorum. Evet Muhammed Baki gayet güzel. Tamam güzel. Geçiyoruz bunu. Bunu geçiyorum. Kapatıyorum bunu. Hazır mısınız sıradaki hareket için? Sıradaki hareket. Güzeldi Kezban. Sıradaki hareket açıyorum. Açtım. Bakalım ne gelecek. Evet. Evet. Hadi bakalım geldi. Okuyabilen var mı? Okuyan var mı?
Hadi bakalım bir hareketli yapın görelim. Nasıl yapacaksınız? Kedi esnemesi.
Kedi gibi miyavla.
Kedi esnemesi. Hayır hayır. Hayır, miyav değil. Bir dakika, miyavlama değil. Kedi esnemesi. Esnemesi yapın bakayım, yapın göreyim bir. Kedi esnemesi nasıl yapıyordu kedi? Kediler. Evet. <laughs> Ağzı biraz açılıyor ama. Ağzı açılıyor kedilerin ama. Çok geniş aslan ağzı gibi. Kediler zaten aslangillerden geliyor galiba. Evet, güzel hareket. Aferin size. Gayet güzel. Tamam, bunu da kaldırıyorum. Be- Bayağı güzel oldu. Sıradaki hareket, hazır mısınız? Bakalım ne çıkıyor şimdi.
Benim, bizim kedi benim yaptığım hareketi yapıyor.
Evet, kedi.
Böyle.
Evet, kedi de görmüşsünüzdür kediden, kediye bakarak.
Çok komik bizim kedi.
Oo, bu ne? Bu ne? Bu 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 biraz zor bir hareket. Bakalım bunu kim yapabilecek?
Yaşa.
beş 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 kere asansör hareketi. Asansör yap. Asansör nasıl yapacağız? Bakalım yapan var mı? Yani yukarı kalkıp ineceğiz. Kalk, in. beş defa. bir iki, zıplamak yok. üç. Bak Osmanlı Osmanlı ablası yaptığı güzel bir hareket bence. Evet, Sevde güzel, Nisa doğru, Neriman Nur doğru, Gülten Su doğru, İrem doğru, Ramazan doğru, Muhammed Baki doğru. Ee, Kezban yavaş, evet yavaş. Evet, Hüseyin'inki doğru. Cennet Naz. Cennet Naz'ınki de koltukta yaptın değil mi Cennet Naz? Doğru. Bir daha yapar mısın Cennet Naz? Seninkini görmedim. He, evet bak güzel bir hareketti Cennet Naz'ınki. Herkes Cennet Naz'ınkine bir bakabilir mi? Hiç kimse bak Cennet Naz'ınki gibi yapmadı. Herkes farklı yaptı ama aynı yaptı. Cennet Naz bir tek farklı yaptı. Bak yukarı çıktı, aşağı indi. Beş kere yaptın mı bunu Cennet Naz? Beş kez yaptın mı? Bir daha yapar mısın? Bir, iki, yukarı çıktı aşağı indi. Üç, dört, bir daha beş. Süper hareket. Evet, sen asansör hareketini güzel yaptı. Tebrikler. Devam ediyoruz. Bunu da kaldırdım. Sıradaki hareket. Ekranı çizmeyelim. Döndürüyorum. Geliyor hareketimiz. Evet, belli oldu. Okuyabilenler hemen yapsın. Yüzüyoruz. Yüzüyoruz, yüzüyoruz, yüzüyoruz. Bakalım kimler yüzüyor. Sevde Nisa. O güzel yüzüyorlar. Evet, Cennet Naz güzel. Keziban güzel. İrem güzel. Nasıl yüzme bunlar ya? Şöyle biraz derin derin olarak hızlı yüzün şöyle ileri doğru. Mümkün oldukça eller ileride. Eller ileride, omuzlar ileride. Güzel. Neriman Nur. Hadi bakalım. Ha, güzel Ramazan. Gayet güzel. Tamam. Çakan. Çakan'ın yüzmesini göre. Hüseyin. O nasıl yüzme ya? Güzelmiş. Şöyle iki elle yüzüyor Çakan. Güzel. Kurbağalama stili yüzüyor. Tamam, güzel. Geçiyorum. Bunu da bıraktım. Geçirdim bunu. Sıradaki hareketimize geliyoruz. Çocuklar evet, sıradaki hareketimiz bakalım ne? Görüyorum hemen.
Oo, güzel bir hareket. Bunu herkes çok rahat yapar. Hadi bakalım görelim. Kuş uçuşu hareketi. Kuş gibi uçuyorsunuz. Şöyle sakin sakin süzülün yukarıda. Sakin sakin. İki kanat birden. İki kanat birden. Evet, güzel hareket. Güzel Gülten Su. Evet. Çen Oo, Çağkan'ınki de baya güzel. Evet Elif süper. Evet, zıplayan kuş var bir tane. Nisa zıplayan kuş oldu galiba. Muhammed Baki güzel. Oo, Neriman Nur gayet güzel. Kezban'ınkini göremedim. Oo, İrem'e baksanıza. İrem yukarıdan geldi. Ramazan güzel Ramazan. Evet, İrem'inki de gayet güzel. Geçtik, tamam, bu hareketi de bitirdik. Bu hareket tamamladı. Hazır mıyız? Sıradaki.
Neymiş?
Bakalım neymiş hareketimiz. Geliyor. Aa, bu nasıl bir hareket ya? Bunu nasıl yapacağız acaba? Hadi bakalım kimler yapacak? Oo güzel. İrem'inkini beğendim. İleri geri araba. Araba bir ileri gidiyor bir geri gidiyor. Bakalım nasıl yapacaksınız.
Araba sürüyor araba.
Süper. Araba hani direksiyonu tutuyor bir de. Oo, İrem direksiyonu tutuyor. İleri vites, geri vites.
Orası
İleri vites, geri vites. Hadi bakalım.
Hadi.
Güzel Muhammed.
Bir anlatır mısın? Şahan bir
Muhammed Baki güzel. Elif güzel. Hüseyin süper. Nur, Neriman Nur. Kezban güzel. Kezban'ın zaten amcası amcası servisçi ya, değil mi? Elif'in de babası servisçi. Oradan çok rahat yapıyorlar. Muhammed Baki evet.
Çarpsın ha.
Güzel. Gülten Su da yaptı. Oo, Gülten Su'nun hareketine bakın.
Arabayla sürüyor.
Gülten Su şoför olmadı, araba oldu. Araba gibi yaptı. Arabanın kendisiymiş gibi yapıp ileri geri yaptı. Güzel Gülten Su. Evet.
Çarpar sen oğlum.
Çocuklar bir dakika. Gülten, Gülten Su bu sefer farklı yaptı. Onunkini görebilir miyiz? Gülten Su bir daha yapabilir misin arabayı ileri geri? Gülten Su'nun hareketine bakın. Ama kendisi araba oldu bakın. Bir ileri geri. İleri geri. Gayet güzel. Tamam. Çakan. Devam ediyoruz. Son hareketimiz olsun mu bu? Son hareketimiz olsun mu çocuklar? Son hareketimiz, ondan sonra bitirelim. Hazır mıyız? Çeviriyorum. Çevirdim. Bakalım ne çıkacak. Oo, sürpriz çıktı. Sürpriz ne olsun biliyor musunuz? Sürpriz ne olsun biliyor musunuz? Ben de hiç bu sürprizi düşünmemiştim ama. Kurbağa gibi, kurbağa gibi zıplama olsun. Kurbağa hareketi olsun. Hazır mısınız? Kurbağa gibi olsun. Hadi bakalım. Aho, güzel, gayet güzel Nisa ve Sevde. Evet, güzel Cennet Naz. Se evet, güzel Muhammed Baki. Ramazan güzel, İrem süper. Bir aşağı bir yukarıda. Evet, güzel Neriman Nur. Çok güzel. Tam ama tam oturmak lazım değil mi? Oo, Gülten Su'nunki de güzel. Süper Elif. Elif'i bir görüyorum bir görmüyorum. Hüseyin güzel. Çakan. Neredesin Çakan? Güzel.
Evet, hepinizi tebrik ediyorum çocuklar. Gayet güzel hareket yaptınız. Bayağı bir yoruldunuz ya, değil mi? Spor yapmak
Öğretmenim bir tane daha olsun.
spor yapmak güzel. Bu kadar yeter ya. Bu kadar tadında bırakalım. Bugünkü yaptığımız hareketler yeter olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel hareket yaptınız.
Öğretmenim bay bay.
Yarın, yarın dediğim gibi yarın o şekilde yaparız. Ee, gene ben gruptan haber veririm size. Ama bugün göndereceğim cümleleri bakmadan yazmaya unutmayın. Çalışın. Çünkü yarın geldiğinizde onları soracağım. Onları yazdıracağım. Ben sizi e, kaleminizi de getirmeyi unutmayın, olur mu? Gelirken kaleminizi getirmeyi unutmayın. Kalem ve deft, e, kalem ve silginizi. Kalem ve silginizi getirmeyi unutmayın.
Öğretmenim ha, hangisini getireceğiz?
Kalem ve yok.
Kalemi defter öğretmenim. Hani kalemden getireceğiz.
Kalem
Öğretmenim defteri getireceğiz mi defterleri başka defterleri?
kalem ve silgi. Yok yok. Hayır hayır. Hiçbir şey getirmeyin. Sadece kalem ve silgi. Kalem ve silgi. Sadece kalem ve silgi. Tamam. Var mı söylemek istediği olan, sorusu olan?
Tamam.
Tamam. O zaman Ramazan, Ramazan, Nisa, Ramazan, Nisa, Hüseyin, bir de kimdi, bir kişi daha vardı. Onu hemen bir şeyden göndereceğim onları okumalar için. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bunu kapatıyorum.
Öğretmenim görüşürüz.
Link göndereceğim. Tamam, hadi bakalım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Öğretmenim görüşürüz.
Görüşürüz bakalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere öğretmenim.
Çok seviyorum sizi.
Yarın görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Yarın.